Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Stumble Guys arkadaşlarım benim. Hem şuradan bir hesap göstereyim hemen. Hem de efsanevi blockdash oynayacağız arkadaşlar. Hemen turnuvamıza geçelim arkadaşlarım benim. Arkadaşlar şimdi kaç açıklama yapmak istiyorum. Ya da yapayım mı? Bilmiyorum. Bu arada P U B G videosunu hiç izlenmemiş falan. O yüzden çok rank kasmıyorum. Ama bugün hemen rank kasacağım. Hemen şimdi bu video bitecek ve P U B G'ye gireceğim. Emolarla falan kasacağız bayağı. Yani ben bugün bir taç üçe ulaşırım. Çünkü köy birinciliği elimden gidiyor arkadaşlar. Belki de gitmiştir. Ama niye derse gitsin ya. Okulda beni geçen yok şu an. Beni bir geçecek. Köyde büyük bir İlyas abi var, o geçer. Kısa geçer. Oy. O kalbi yapmasaydım gidiyordum lazere bak. Hadi be. Tam da ağzına veriyordum valla. Arkadaşlar hesabı satmak istiyorum. Hesabı satarsam bir parça hesabı alacağım. beş seviye buz diyarı falan. Ama hesabı nerede satacağım, satacağım işte o da var. Belki de Guys hesabı almazlar. Tüh. Vuramadık o gitti. Oo, bana kaydı.
Oh! Ay! Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar ya. Yapacak bir şey yok. Daha gireceğim ben. Ben buna yatıracağım tüm parayı. Efsanevi blockdash'te gerçekten oldukça ve oldukça zor. Efsanevi blokta işte şöyle bir şey de var. Ekranım benim çok hızlı dönüyordu. Ben bayağı iyi ayarlamıştım onu. Hassasiyetlerim gitti arkadaşlarım. Yani o yüzden artık ben bayağı kişiyi yenemiyorum. Geçen gün bir bir ve bir attık arkadaşlar. Yendim onu ama bir tane çocukla. Ama maalesef işte onu vid- videoda değildim. Hep unutuyorum ben video çekmeyi. Sizler de beğenmiyorsunuz diye ben de video atasım gelmiyor. Görüntüle, görün izlenmiyor. Hadi. Aa, eğlendi o. Hayır hayır hayır. Oo, son anda. En az on elmas alarak çıkıyorum yani şuradan. Da zarar ediyoruz. En az yirmi elmas almam lazım. Oo, güzel vurdu. Vuramadık. Vurduk ona. Uf.
Hayır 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 hayır. hayır. Ah! Şu an kâr ettik yine. beş elmas zarardayız şu an. Hem de tam beş elmas zarardayız. Diamond Demon güzeldi. Diamond Demon güzel güzel. Ama şimdi Emirhan Diamond Demon gerçekten çok güzel. Ben çok beğeniyorum da. Şimdi Emirhan çok hava attığı için çok böyle ne çıkartırsa çok övünüyor. Ben de olsa bile övünüyor. Bu videoyu Emirhan izle... Emirhan sen bu videoyu izliyorsan Diamond Demon çok güzel. Çok beğeniyorum ama sana o Diamond Demon yakışmaz. Neden yakışmaz? Çünkü e, Diamond Demon böyle dürüst olan kişilere yakışır. O bende de yok. Ben de çok dürüst değilim. Yani onu giyeceğine git buzluyu giy. Diamond Demon gerçekten bana çok güzel. Ama benle V S atarken onu giymiyor. Hiç böyle uymuyor. Şimdi söyleyeceğim ama büyük ihtimalle bu videoda sonra arayacak, küstüm zannedecek. Karakterine yakışmaz o. Buradan bunu diyorum. Bu videoyu illa izler. Ama küserse yine de canı sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Küserse yapacak bir şey yok. Bu arada Emirhan'la video çekiyoruz. Ben Emirhan'ın kanalının ismini söylüyorum. O Mehmet'e koydum diyor. Yani bak yapılmaz şimdi bu da. Bu yapılmaz bak. Ben diyorum Emirhan, Emirhan'ın ismi şu, gidin ona da destek olun. Emirhan'la ama çektiğimiz video. Mehmet'e videoyu başlıyor arkadaşlar. Geçen gün Mehmet'e bir koydum var ya, üf üf. Yani olmaz abi. Ve zaten bir Diamond Demon çıkarmış. Vallahi yerinde duramıyor.
O değil de ben şunu atsam ya. Oh, nasıl vurdum ama uçarak. Oy. Aha. Hayır hayır, sonuncu öldüm, hayır ya. Şöyle direkt orada birkaç kişi gitti. Oğlum şu Diamond Diamond yoktu galiba. Ben Diamond Demon'u da aldım kanka. O elektrikli kalp gelmiş. Herkes ondan yapıyor. Acaba Diamond Demon çıkaran herkes var. Acaba Emirhan pas mı aldı ya? Pas aldı kesin o. Diamond Demon'u ben taşıdım bugün. Bu arada bir videom olacak. Bir saat, iki saat, dört saat, beş saat olacak.
Onda yayın yapacağız. Ya Stumble Guys kasacağız ya da P U B G kasacağız. Ama P U B G bir iki üç dört saat oynamak daha mantıksız geliyor. Çünkü benim telefon bir saatte falan ısınıyor zaten. Bayağı da kasıyor. Ama diğer oyunlarda hiç kastığını göremedim ben. Ananı. Gözümü siliyordum bak. Oo, oo. V S isteyen varsa nickini koysun. Atarım. Yani hem eğlenceli oluyor benim için. Ya da bana istek atsın. Ama benim arkadaşlarım dolu yani. Hayır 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 hayır. Şey efsanevi blockdash'i bir doğru düzgün oynayamadık. Yine beş elmas zarardayız. Ya satarım, bal satarım. Ustam öldü. Ben satarım. Oo, video on dört dakika olmuş. Neyse şu elle bitsin arkadaşlar. Videoyu bitirelim. Bu video öyle boş yaptım bayağı ama yapmak zorundayım. Ya belki de bunu bir iş yapacağım. Oh, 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 eğlendi o, eğlendi. Oğlum çok da güzel vurmadım yani. Ananı, ananı. Kaydıramıyorum ya ekranı. Ay. O koydun da vurdum. Ben.
Ananın. Şansa bala. Şansa bala. Ama ben Messi değil Mesut Özil'den intikamımı alıyorum. Bu Almanya formalı paleden alacağım intikamımı. Alacağım, kalife atacağım. Belki de öleceğim ama tam böyle yedi kişi ölürken tutacağım onu. Nereden onu? Ha burada bak. Buraya gelsin buraya. Çok da oynak pale alamayacağım şimdi. Hayır hayır oğlum bak. Mal gibi hareketler yapıyorum, eğleneceğim. Bana vurmayacaktı oğlum. <gasps> Oğlum dikene de çarpmadım. Ohoho, civcivden çok fena kaçtım. Ananın amına. Bir el atarız arkadaşlar ya. Lan benim envanterimdeki emojiler kabul oluyormuş sadece. Tam da ona göre bu verilmiş. Bu arada yeni turnuvalar gerçekten kat kat daha güzel. Böyle hem elmas kasılıyor. Lan oğlum benim elim ne, ne kadar kirli öyle. Hem elmas kasılıyor arkadaşlar. Elmas daha kolay kasılıyor bu arada yeni turnuvalarda. Eski turnuvalar ama daha da zordu. Hayır hayır beni atamaz. Aha. Gel bakayım sen. Oh my god. Beni atmaya çalışıyor. Kamp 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 kamp. Ananı.
Arkadaşlar bir şey olmaz bence ya. Şurada bir vuruş çıkartamadım. Emirhan'a ama öyle bir şey yapacağım ki, öyle bir video yapacağım ki böyle kuduracak yani. Oo. V P var. Bak işte en değerli Emirhan'a ben söylemiştim. En değerli hesap yok kanka. En değerli hesap yok. Çünkü oyuna hileyle bayağı kıyafet getirebiliyorlar. Mesela bak şu V I P olduğu için onda olmayan kıyafetler var. Gelecek kıyafetler var yani. Bir tane adam giyiyordu. Ben inanmıyordum bak. Distorts diye. Destrox diye yazılıyor. O adam giyiyordu o yeşil Neon Beast kaymış. Videonun sonunda da gösteririm size. O adam giyiyordu. İnanmam yani. Öyle çok güzel bir özel olduğu için gelmeyeceğini düşündüm. Geldi. Yani ismi de kırmızı zaten. Oyunu onlar ekleyebiliyor galiba. Neon Beast'i tahmin, ta, tahmin etti. Şu Rain'i tahmin etti. Bolt'u tahmin etti. Adam her şeyi tahmin etti ya. Yani bu V I P'leri veriyorlar. Skinleri bunlar puanlıyor. Puanlamaya göre geliyorlar. Çok güzel bir özel olduğu için gelmez diye düşündüm ben de. Daha, o oylamada çünkü daha da güzel özeller vardı. Ama malları gitmiş onu seçmiş. Mesela normalde Diamond Neon Beast vardı. Bunu <laughs> küfür etmeyeceğim. Bu gerizekalılar gitmişler. Neydi onun ismi ya? Yeşil Neon Beast'i seçmişler. Adı üstünde gerizekalı dediğim için. Bu V I P alanlar valla her şey onlara kalıyor. Oyuncular hiç daha skin seçmedi. Ben bir kere bir seçmişliğim oldu. Yumruk vuracak bana. Ben koyarım ama sana. Oğlum lan Rain yüzünden şey yapamıyordum. Hadi be. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bye bye demeyeceğim çünkü size o özeli göstermeden çıkamam.
Şu anda bayağı ilerlemişiz. Bir kutu da açalım öyle kapatalım. <clears throat> Oha, bu özelmiş. Bu arkadaşlar. Yeni gelen özeller bu, bu. Bu. Şimdi bir dakika, ben bir şey daha bakmak istiyorum. Bu özel varmış, tamam. O zaman görüşürüz. Bay bay.